Merhabalar, hoş geldin. Seninle bu dersimizde uzman beş testini çözeceğiz. Adım adım sonlara doğru yaklaşıyoruz. Pes etmek yok, sonuna kadar devam. Soru bire bir bakalım. Aşağıda koordinat düzleminde sıfır ile altı aralığında tanımlı f ve g fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Buna göre gof A büyük A eşitsizliğini sağlayan kaç tane A tam sayısı vardır? Burada yapmamız gereken şey şudur. Bak buraya dikkat et. Yani tek tek nokta aramaktansa sana pratik bir yöntem öğreteceğim. Şöyle G'yi bir karşıya at, yani içini değiştir. Buradan ne olur? F, F A, F A büyüktür G ters A. Bu da şu demek oluyor. F A demek yani Y'yi inceleyeceğim. G ters A'da ise X'e bakacağım. Hangisinde Y'si X'ten büyüktür? Bak bire bakıyorum, bir noktasına baktığımız zaman F fonksiyonunun Y'si yani kırmızı nokta. Daha doğrusu şuna bakıyorum ha. Hangi fonksiyonda kırmızı çizgi diğerinin diğerinden yani maviden daha yüksekte. G'nin X'inden daha yüksekte. Bakıyorum. Bak buraya dikkat et. Şuradan başlayalım. sıfıra beş noktası için. Bak sıfıra bakıyorum. Burada beş noktası F fonksiyonu G fonksiyonunun X'inden daha büyük. Evet, bir tane sağlar bak burada. İkincisine bakıyorum. Birini sağladık. İkincisine bakıyorum. Bir noktası için Y, G'nin biri, tamam mı? Y'nin, e, F'in Y'sine bakıyorum. F'in Y'si de burada. Ve dördün üstünde birden daha büyük. Evet, sağlar iki tane oldu. Bundan sonraki noktalarda artık sağlamamaya başlayacak. Sağlamadığı için bak burada artık eşitlik sağlanıyor. Ve artık e, F e, A fonksiyonu azalmaya başladığı için büyük olmayacak G'nin tersinden. Sadece iki nokta için sağlar. Aradığımız cevap E seçeneğinde bulunur. Devam edelim. Soru ikide bize y eşittir fx fonksiyonunun grafiğinin geçtiği noktalardan birini vermiş. Yani f üçün eksi dörde eşit olduğunu söylemiş. Tamam. Peki benim elimde ne var? F üç var. O zaman f üçü kullan. X gördüğüm yere sekiz yazarsam f'in içi üç olur. Bak buraya dikkat et. Y artı üç eşittir f üç. F üç de eksi dörde eşittir. üçü de karşıya at. Y eşittir eksi yedi oldu. Yani x sekiz iken y'si eksi yedi olur. Bu durumda aradığımız cevap E seçeneğinde olacaktır.
Devam. Soru üçte A'dan B'ye tanımlanan fonksiyonlardan kaç tanesinin görüntü kümesinde A veya B elemanı bulunur? Tanımlayabileceğimiz fonksiyon sayısı neydi? B üzeri A, yani görüntü kümesi üzeri tanım kümesi şeklinde yazılırdı. Burada şunu yapalım. Öncelikle e, istenen bir durum istiyorum ya. İstenen durum sayısı, istenen durum sayısı eşittir tüm durum, tüm durum eksi istenmeyen durum sayısı. İstenmeyen durum sayısı. Peki tüm durumumuz nedir? Tüm durumumuz bir, iki, üç, dört. dört tane fonksiyonum var. Burada da beş tane fonksiyonum var. dört üzeri beş. dört üzeri beş. Eksi ben A ve B elemanlarını bak bulunur demiş. Ben bu sefer istenmeyen durum yapıyorum ki A ve B tüm durumdan bulunmayanları çıkarırsam istediğim durumu elde, elde edeceğim. Tamam. A ve B'yi yok et. Bu durumda A ve B iki eleman değil mi? Bak A ve B'yi almadığım zaman iki üzeri beş olur. iki üzeri beş. Buradan da dördün beşinci kuvveti ikinin onuncu kuvveti değil mi? iki üzeri iki üzeri beş. Eksi iki üzeri beş de otuz ikidir. iki üzeri on bin yirmi dört. Eksi otuz iki. Buradan da dokuz yüz doksan iki gelir. Aradığımız cevap A seçeneğinde bulunacaktır. Devam edelim. Soru dörtte A noktasını vermiş. Noktalarının görüntüleri y eşittir fx fonksiyonu grafiğini oluşturmaktadır. Bak, öncelikle şu ifade x, şu ifade de y değil mi? Evet. O zaman x için şunu diyorum. iki k artı bir, k'yı buradan çektiğimiz zaman x eksi bir eşittir iki k, k eşittir x eksi bir bölü iki gelir. K'yı buldum mu? Buldum. Şimdi burada yerine yazalım. Ben şunu biliyorum bak. Şu y'yi de yazalım ondan sonra. üç y eşittir üç k eksi bir değil mi? Ve k gördüğüm yere x eksi bir bölü iki yazabilirim. Y demek fx demek zaten. Eşittir üç çarpı x eksi bir bölü iki eksi bir. üç kere x üç x. üç kere eksi üç eksi üç. E, üç kere eksi bir eksi üç. Bölü iki eksi bir. Buradan devam ediyorum. Fx eşittir üç x. Fx eşittir üç x. iki kere eksi bir eksi iki. Eksi üç burada eksi beş. Eksi beş bölü iki. Benden ne istemiş? F bileşke f eksi biri istemiş. E getir x gördüğün yere eksi bir yaz. Yazdım buraya. Eksi bir ne geldi? Eksi üç. Eksi beş burada eksi sekiz. Eksi sekiz bölü iki geldi. Tamam. Eksi sekiz bölü iki geldi.
Eksi sekiz bölü iki de eksi dörde eşit mi? Eşit. Tamam. Şimdi benden ne istiyor? F eksi dördü bul diyor. Getirip x gördüğüm yere bu sefer eksi dört yazıyorum. Eksi on iki. Eksi beş burada eksi on yedi. Eksi on yedi bölü iki. Aradığımız cevap B seçeneğinde bulunur. Devam. Soru beşe bakalım. Soru beşte uygun koşullarda tanımlı f ve g fonksiyonları için fx, fx çarpı gx eşittir bir fonksiyon tanımlanmış. F üç eşittir iki ise f'in tersinde sekizi soruyor. Bak elimdeki, elindeki verileri her zaman kullan. Sana bak yazar sana bunu boşuna boşu boşuna vermiyor. Diyor ben sana verdim, sen bunu kullan. Bunu yapacaksın. Ben sana bu değeri verdiysem boşu boşuna vermedim. Bunu kullanman için verdim diyor. Tamam. O zaman biz de bunu kullanalım. X gördüğümüz yere üç yazalım bak. üç yazdık. üç yazdık. üç yazdık. Buradan ne geldi? F üç çarpı G üç eşittir. iki, üçün karesi dokuz. dokuz kere iki on sekiz. Eksi dokuz eksi bir. Buradan on geldi. sekiz kaldı buradan. F üç çarpı G üç eşittir sekiz. F'i karşı tarafa fırlat. F'in tersi anlamına gelmekte. üç çarpı G üç eşittir F ters sekiz. Buradan da bak buraya dikkat et. G üç. G üç hemen bakıyorum. G üç burada var, bana vermiş. Bak az önce ne dedim? Bunu boşu boşuna vermemiş. Kullan diyor. Kullanalım bir. Ee, G üç gördüğüm yere iki yazdım. iki kere üç altı. Eşitliğin sağ sol tarafı altı oldu. F ters sekiz altıya eşit oldu. Aradığımız cevap C seçeneğinde olacak. Soru altıya bir bakalım. Soru altıda F X'i vermiş, işlem tanımlanmış, H biri istiyor. Bu tarz sorularda hemen verilenleri yerine yazalım. dört kere üç x on iki x, dört kere eksi bir eksi dört artı beş x eşittir. Bu f bileşke hx demek. Getirip f'in içine hx'i yazdığım zaman üç tane h bir eksi bir eksi iki tane h, bu arada hx'ti. Hx'i arıyor, hx yazdım. üç tane hx'ten iki tane çıkardım. bir tane hx geldi. Eksi biri karşı tarafa attım. Eksi üç oldu burası. Ve on iki x, beş x daha on yedi x. X gördüğüm yere de bir yazarsam h biri elde ederim. H bir eşittir on yediden üç çıkardım on dört. Aradığımız cevap D seçeneğinde olacaktır. Soru yediye bakalım. Soru yedide F ve G R'den R'ye olmak üzere F ve G fonksiyonları birebir ve örten, birebir ve örten fonksiyonun tersi vardır demektir. Şimdi burada parantez tersini almışsa bu şu demek oluyor. Şu demek oluyor. Bak. F ters G tersin tersi kendisi üç. Sıralama değişti çünkü parantez tersini almış. G üç bak G'yi karşıya at. G üç eşittir dört. O zaman G üç gördüğüm yere dört yaz. Buradan da F ters dördü istiyor. F'in içini değiştir. F ters dört eşittir iki. Bu kime eşit? iki eşit. Aradığımız cevap B seçeneğinde olacak. Devam edelim. Soru sekizde bir fonksiyon tanımlanmış. Fonksiyonun grafiğinde koordinatları tam sayı olan kaç nokta vardır? Üf, bu nedir ya? Bak buraya. Bak bak bak. Şimdi öyle bir yöntem uygulayacağız ki. Benim amacım sadeleştirebildiğim kadar sayı sadeleştirmek. Çünkü burada değer vererek bir sürü ifade elde ederiz. Çok uğraşırız. Aslında polinom bölmesi de yapabiliriz burada. Polinom bölmesiyle gidelim. X kare artı beş x eksi dört bölü x artı iki. Ben burada e, x'i neyle çarparsam x kare olur? X ile. X kere x, x kare artı iki x ve eksiyle çarptım bu ifade. Yani çıkarma işlemi yaptım. üç x eksi dört geldi. Buradan da buradan da üç x eksi dördü x artı ikiye böldüğümde, yani x'i neyle çarparsam üç x olur? üç ile. üç x artı altı geldi. Çıkarma işlemi yapalım tekrar. Eksi on geldi. Burası tam kısım. Tam kısım. Yani x artı üç tam. E, paydamız x artı iki artı x artı iki eksi on. Hatta şuna eksi yazayım. Eksi on. İfademiz bu şekilde yazılır. Şimdi bana şunu söyle. Onun çarpanları nelerdir? Onun çarpanları. Eksi beştir. Eksi ikidir. ikidir ve ve beştir. bir, eksi bir, on ve eksi on. Kaç tane oldu? sekiz tane oldu. sekiz tane. sekiz tane değer alır bu şekilde. Diyeceksin ki eksi iki, bak biz paydaya eksi iki demedik. Şuranın eksi iki olabilmesi için x eksi dört alır. Yani x artı iki bunlara eşitleyebilirim. Toplamda sekiz tane değer alabilir. Bir sonraki sorumuza bakalım. Burada şekildeki üç farklı kap verilmiştir. Bu kaplara eşit miktarda ve sabit hızla su dolmaktadır. Kaplardaki suların yükseklik grafiği karşı, grafikleri karışık olarak verildiğine göre aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğrudur? Bak buraya dikkat et. Burada hızlı artan bir grafik var. Çünkü bak su önce yavaş yavaş dolmaya başlıyor. Taban dolduktan sonra daha hızlı. Çünkü daralan bir fonksiyon. O zaman C hızlı artan bir fonksiyonsa C'dir. Şöyle üç tane seçenek eledim. Birincisi için C. ikiye bakıyorum ilk etapta, bak buraya dikkat et, burası sabittir. Sabit. Yani biz C'yi aldık zaten. Sabit.
Sabit giden budur. Sonra hızlı artmaya başlayacak. Hızlı artan. Yani A. Bunu da yorumlayalım. Bak ilk etapta yavaş yavaş yavaşlayan bir artış var. Yavaş artan bir. Sonra hızlı artmaya başlayacak. Sonra sabit. Yani B. Aradığımız cevap D seçeneğinde olacak. Soru ona bir bakalım. Soru onda M S Ü iki bin yirmi birde çıkmış soru. Dik koordinat düzleminde f, G, H doğrusal fonksiyonlarının grafikleri aşağıda gösterilmiş. Bu fonksiyonlar için G sıfır küçük f sıfır küçük f bir eşitsizlikleri verilmiş. Öncelikle bunları bir tespit edelim. Sonra devamını getiririz. G sıfır, bak dikkat et. G sıfır F sıfırdan küçüktür. Yani burada bu noktada, bu noktada G sıfır F sıfırdan küçükse ben siyaha G derim. Maviye de F derim. Gerçekten F sıfır G sıfır F sıfırdan küçüktür. Sonra F sıfır F birden küçüktür. F sıfır F birden küçük mü? Evet. Mavi için sağlanıyor. Geriye kalan boşluğa da H diyorum. Buna göre eşit aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur? Direkt iki noktasında F küçük, H küçük, G. F, H, G yani B seçeneği aradığımız cevap olacaktır. Bir sonraki sorumuza bakalım. Burada soru onda A'dan B'ye fonksiyon olmak üzere birebir ve örten olan y eşittir fx fonksiyonunun grafiği yukarıda verilmiştir. Buna göre A'nın B'ye farkı A fark B kümesindeki tam sayıların toplamı. A'dan B'ye bir fonksiyon tanımlanmış. Bak öncelikle A'daki elemanları yani tanım kümesindeki elemanları bir yazalım. Eksi altı dahildir bak. Eksi altı dahil. Eksi altı dahil. Nereye kadar? beşe kadar ama beş dahil değil. beş açık. B ise görüntü kümesi. Eksi üç dahil, üç dahil değil. Eksi üç dahil, üç dahil değil. A fark B. Bak A'da olup B'de olmayan hangileri var? Eksi altı, eksi dört, bu kadar. Bir de eksi beş. Eksi beş ve eksi dört. Eksi altı, eksi beş ve eksi dört. Tamam. Sonra üçe kadar var. Bak üç burada yok. O zaman üstte var bak. üç burada var. dört de var. Neyini soruyor? A fark B kümesindeki tam sayıların toplamı. A fark B. Şöyle sayıları topladım. Buradan ne geldi? Eksi on bir. üç ekledim. Eksi sekiz. Yani aradığımız cevap B seçeneğinde bulunur. Ve testimizin son sorusu. Y eşittir fx fonksiyon grafiği yukarıda verilmiştir. Buna göre bu tanıma göre yani sıfır olacak fonksiyonumuz sıfır. X artı dört ile fx'in çarpımı sıfır. Şartını sağlayan x değerler.
Kaç tane tam sayı değeri var? Bir kere fonksiyonun sıfır olması için x eksi dört olabilir. Ya da fx sıfır olacak. Fx'in sıfır olması için x'in üç olması lazım. üç noktasında ve eksi dört için fonksiyon sıfır olur. Yani kaç farklı? İki farklı, iki farklı tam sayı değeri vardır diyebiliriz. Aradığımız cevap A seçeneğinde bulunur. Bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.